Kendi oynadığım challenge'lardaki en sevdiğim seriden diyerek başlıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Lorenzo, ne oldu sana? Çok mu tuvaletin var? Tamam, hemen gel o zaman tuvaletini yap. Bu arada kulaklığımın kablosu yapmış, birbirine girmiş. Belki hışırtı yapmış olabilir. Elizabeth, sen ne yapıyorsun yavrum? Hiçbir şey yapmıyorsun. Bebeğimiz de cıvıltıyor. Onun da tuvaleti gelmiş aslında. O da şurada bir Potty help desin ve annesinden yardım istesin böylelikle. Yüz bebeklerde de bebeklerim olduğu için bu ara çok bebeklerden gidiyorum. Aşırı derecede böyle bebek sesi yormuş durumda beni. Lorenzo yemeklerde maşallah. Her yerde bir şey var ve ortalık savaş alanı gibi çok pis. Vejeteryan bir şeyimiz var mı? Var. Bir tane kalmış. Bunu yiyebilirsin işe gitmeden önce. İşe gidecekmişiz. Onun bildirimini aldık. Perşembe günü. Ne durumdayız biz? Daha 5. durumdayız. 10 olamamışız. Terfi almamız lazım bugün. Lorenzo, farkında mısın? Bak. Excellent durumdayız. Şekil olarak da mantığımız nerede? 6'da yazmış. Şefimiz de 6. Bunlarda da hiçbir ilerleme kaydedememişiz. Aspiration'da 10'a tamamlayamamışız. 8. Her bölümde sanırım bunlara bakıyorum hatırlamak için. Kayıtlar arası. Bir tane de elemente ihtiyacımız var. Hiç bizim elementimiz yok mu elimizde? Ki yok gerçekten de. Sorun değil. İşe gidiyoruz birazdan. Anne ile kızını evde baş başa bırakıyoruz. Peki posta kutumuzda var mı bir şeyler? Var. Belki bunları alıp gidebiliriz. He? Lorenzo? Yemeğe biraz ara mı versen? Tamam, bence bunu alacaksın. Alamadın. O zaman join diyoruz. Evet, şimdi bugün çok üstün bir performans sergilememiz lazım seninle Lorenzo. Terfi alabilmemiz için. Water of plant diyor. Bütün water şeyleri, çiçekleri sen sulama. Kimdin sen? Kalamanu. Bize de biraz bırak. Biz de sulayalım.
Basino Bova Levar. Basino Bova.
Yoksa görevlerimizi yerine getiremeyeceğiz. Sen bunları hiç sulamamışsın gibi zaten.
Sonra kristal soralım. Kalamanu sen o taraflara gittin ama biz sana kristal, ha, analiz, ha, as coworker kristal. Tamam. More choice, more choice niye dediysek. Niye friendly kategorisi çıkmadan, ha, burada ben görememişim demek ki. Tamam, kristal diyorum. Bundan bende yok muydu? Bakıyorum. Varmış. Sorsana. Ha, cloning machine diyordu. Biz sanırım henüz bunu yapamadık. Cloning machine için 2 metal ve 2 kristale ihtiyacımız var.
Ah, Conkaroo.
Flirt someone after drinking the rose perfume. Bunu yapamayacağım. Hiç onlarla uğraşmayayım. Gel bakalım biz buradan birazcık metal ve kristal bulalım. Burası da pek bir verimsiz. Hatta burası da pek bir verimsiz. Niye böyle oldu? Şu cloning machine'i yapmak istiyorum. Çok büyük zaman kaybı bunlarda. Onları toplarken ben makineyi kontrol etmek istiyorum. Belki yeterli toplayabiliriz. O zaman gerek kalmaz. Hayır, henüz yeterli bir şey toplayamamışız. Çünkü robot parçaları da buluyormuşuz. Bu kadar gereksiz. Hala mı aynısını buldum? Metal bulmuşuz. Tekrardan kontrol etmek istiyorum. Metal tamam. Kristal. Aslında biz çalışanımıza kristal sormuştuk. Niye böyle bir şey kabul etmedi? Ben de anlayamıyorum. O zaman bu kızımıza da kristal soralım. Şu an kristal açlığımız var. Bakıyoruz belki 1/2 olmuştur. Olmamış. Burada Nalan var. Nalan'a da kristal sormak istiyorum.
Sane.
Bak halbuki Nalan'la biz daha önce konuşmuştuk. Niye tanımıyormuş gibi davranıyor?
Vikara.
Bize bu arkadaşımız şey verdi. Rose verdi. Saygıda kusur etmeyelim dedi. Tamam. O zaman hadi bakalım Friendly'den kristal soruyoruz.
Rinshu. Plus. Ospa.
Sen de bize bir şeyler vermelisin. Lütfen.
Finib Nitsa.
Çok güzel topaz verdin. O zaman biz Cloning Machine yapabiliyoruz. Tamam. Konuşmayı bitirelim. Şuraya gelelim Lorenzo. Keşke şuradan da bir kapı koysaymışız.
Enzamu. Walu. Ruskan. Ah. Raven Gone.
Mikroskop olarak bunu mu gösteriyorsun bize? Evet, aslında onu gösteriyorsun ama şu an dolu. Boşalırsa belki şu görevden sonra onu kullanırız. Bunu da tamamlarız. Günümüzün yarısı geçti Lorenzo. Şeyleri başarmamız lazım.
Baba. Waga Fruge. Befala Narble. Golarga
Bu bence bizi şöyle hemen bu ortalara getirmeli.
Washa Chelner.
Tamam. Clone a plant diyor. O zaman biz bunu böyle mi alalım acaba? Şöyle koyduk. Bakıyoruz. Object diyor. Niye bir şey kullanamıyoruz? Aa, nasıl yapacağımıza bir bakmak istiyorum. Şöyle bir dondurayım. Ha, meyve veya çiçek koy diyor cloning makineye. Sonra clone object diyor. Plant dediğine göre tamam. O zaman hemen çantamızı açalım. Şu çiçeği koyalım. Böyle. Ha, tamam. Şimdi anlıyorum galiba. Şöyle o zaman clone object diyorum. Çok iyi bir şey ya. Bunu hemen inventörüme atayım. Bakayım onu da kullanabilecek miyim? Ne oldu? Bu mu? Hayır, olmadı tabii ki. Olmadı diye şey yaptım değil mi? Böyle bunu saymadım. Bir daha yapıyoruz o zaman. Dolduramıyorsun. Ya da o zaman inventörde o kutuyu açmak mı gerekiyor? Open var mı? Yok. Sen niye olmuyorsun? Olmazsın eğer seni alacağım buradan. Bence oldum bu sefer. Tamam, şimdi oldu. Clone serum diyor. Ay, makineyi nereye götürüyorum? Hadi bırak şunu. Bu temizlemenin şeyi yok, yolu yok mu ya? Heh. Serum klonla diyor. Şurada bir yerde serumumuz vardı. Hadi bakalım bunu da klonluyoruz.
Bakalım. Olmadı. Kırmızı çıkıyorsa olmuyor demek ki. Çok büyük vakit öldürüyor bu da. Yine terfi alamayacağız gibime geliyor. Olmadı yine. Yine olmadı. Şimdi ne upgrade clone machine. Şimdi oldu işte. Bak yeşil çıktı. Buradan anlayabiliyoruz. Bari şuralara kadar getir yani. Getirmedim de. Turisti nereden bulayım ben şimdi? Makineyi de hemen cebe indiriyoruz. Çok güzel. Neyse biz o zaman şuradan plant sample, niye bir plant slide, mikroskop, şu. Hiçbir şey yapamıyoruz. Neden? Use de o zaman bakalım. Hiçbir şey yapamıyoruz. Şu an boşu boşuna oynuyoruz. Yine 57. Yani terfi merfi de alamayacağız.
Huh.
Yani kazara belki bir terfi alabiliriz. Sırf şu anki durumumuzdan kaynaklı. Şey yapayım bari bakayım. 44 dakika. Hani bunun yolu nerede? Heh, buraya hızlıca koşalım.
Watanini Chaff. Bonkaro Sambisi. Klimf. Huh.
Bu ne ya?
Uba
Suratı nerede cidden? Böyle yandan bakınca çok tuhafıma gitti.
Dimas. Unga Plashu.
Bunu Yusuf Simray diyor.
Paparani Squamish. Dasiwa Barleen. Shibi.
Tamam. Alacağız mecburen.
Chafina.
Gelemedin mi Lorenzo? 22 dakikamız kaldı.
Ah.
Gelebildiğin yere kadar. Başaramayacaksın bunu. Hadi hemen Freeze'de başaramadı tabii ki. Biz Lorenzo ile bir adım öteye gitmek yerine habire geriye gidiyoruz. Bilim adamı kariyerliği kendisine hiç yaramadı. Aşırı zeki bir şeyler olması gerekirken bence geriliyor zekası.
Tamam, aldık şeyleri, elementleri. Buradakiler ne yapıyor böyle? Hiçbir şey yapamıyor. Çocuk açlıktan ölmek üzere, eğlenemiyor. Niye, oyuncağı mı yok? Tablet almamış mıyız kızım biz sana? Bunu kullanamıyor musun? Tüm serilerimde çocukların başa bela olmaya başladı. O yüzden şimdi buna da bir tablet alıyorum ben. Şöyle nereye koyayım? Tamam, böyle yere koyuyorum. Inventory'sini atacak nasıl olsa. O atamazsa biz şuradan atarız. Tamam bakayım, sen şimdi şuradan toddler videoları izle. Biraz eğlencen yerine gelsin. Annemiz de hep resim yapıyor. Babamız hiçbir şey yapmıyor. Sen bari gel de evi süpür. Madem bir işe yaramıyorsun. Evi temizle o zaman. Hadi kızım sen de şu resmi bitir. Bunları bir temizle. Aşağıyı da temizle. Aslında bak, bunun yenilebilir yanı varmış. Bakın çocuğumuz buraya gelebilecek mi merdivenlerden dolayı? Yürümeyi öğrenemedi ki nasıl gelsin. O zaman sen bunu da at, yıka. Sen habire transform neyse. Transform olayından nefret ettim. Bakayım bu ne? Vegetable mı? Vejeteryanmış. Tamam. O zaman sen bundan ye. Sen ne yiyeceksin? Senin karnın... O da bir kişilikmiş zaten. Hadi kızım bunu da yıka. O zaman bunları da temizle. Biraz temizlik yap. Bu kim? Lilith geldi. Şu an Lilith'le ilgilenemeyiz. O zaman sen şimdi al bakayım kızını kucağına. Yap. Sonra bunu taşınca bunu buraya getir. Adamın durumuna bak ya. Hiç kan benden beklemeyin. Put rose down diyelim. Ben mi yönlendireceğim sizi böyle? Biraz da siz kendiniz düşünerek bir şeyler yapın. Tamam şimdi annecik gel bakalım, açıyoruz dolabı, ne var ne yok. Bu ne? Durumu çok iyiymiş. Bence çocuğa bir tane bundan verebiliriz. Ne oldu ya? Nereye bastın böyle?
Hadi bakalım. Senin durumun nasıl? Senin de aslında karnın aç. Sen de al ye. Sonra seni de tuvalete götürelim. Adamın karnı tamam, tok. Yıkanmıştı aslında. O zaman çocuğumuzun eğlenceye ihtiyacı var. Burada onu eğlendirebilecek bir şeyler var aslında. Bir şeyler oynayarak eğlenebilir. Annecik sen o zaman bu yemeği kaldır. Biz de bakayım breakfast çıktı mı çıkmadı dinner'da. O zaman sen de bir tuvaletini yap. Biz babamızı alalım yukarıya. Şu aldığımız şeyleri deneyelim. Bakayım. Oldu mu? Olmadı tabii. Hatta biz seni bir yavaşlatalım zaman kaybı olmasın. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Hiçbir şey olmadı. Bunu gönder. Ah, niye olmadı? Ama satalım. Hiçbir işe yaramayacaksanız satıyoruz bunu. Tamam, sattık. Çok az paramız vardı zaten. Bunları open it up desek neler çıkacak? Hadi. Yeni bir şey bulduk. Onlara bakacağım sonra yeni bir şey daha bulduk. Ne kadar çok birikmiş. Bari açtıklarımız element olsa da yani boşu boşuna haritalar olmasa. Muhakkak o haritalarda bir işe yarıyordur. Ona da bakmak lazım aslında neymiş ne değilmiş. Bakıyoruz şimdi. Tabii bu bebeklerden buldu. Çok da lazımdı hani. Vardı zaten onlardan burada da. Koleksiyon. Onlara da bir şey bulacağız. Ne yaptırabiliriz? Gece olmuş zaten. Yeniden sabah işe gidemeyeceksin. Hafta sonu var. O zaman sen yat bir uyu. Elizabeth de şu tabloyu satsın. Elizabeth sonra bir yıkansın. Duş alsın servisi. Çocuğumuz ne alemde? Tamam, çok güzel. Aslında üzülmene gerekecek bir şey yok. Kimse seninle bir şey paylaşmıyor mu? Herkes nerede mi? Kıyamam ben sana. Sen bir yürümeyi öğrenseydin iyiydi bebeğim. Movement'in 1'miş. Pot'in 2'ymiş. Tuvaleti öğrenmişsin. O zaman anneni bekleyeceğiz. Anneni buraya çağıralım yine. Duştan sonra.
Seni alsın yukarıya götürsün. Sen bir uyu. Uykun da yok ki. Duşa ihtiyacım var. O zaman seni yıkasın. Hadi bakalım. Yıka dedik sana çocuğu. Niye öyle bön bön bakıyorsun? Hadi bakalım. Çocuğumuzun şapkalı elbisesinden saçları gözükmüyormuş. Kızımıza da bir şey oldu. Tamam. Al bakalım şimdi. Bak kızımızın kıyafeti de çok güzelmiş. Tamam, al getir bakalım onu buraya. Kızımızı artık yatıralım, uyusun. Sonra sen de uyu. Evet. Gel bakalım sen de böyle. Sen de şu an çok yorgunsun. Seni de yatıralım ve bu bölümü de burada sonlandıralım. Sanıyorum çok kısa bir bölüm oldu ama hiçbir aşama kaydedemedik. Zaten hafta sonu. Hafta sonunu arka planda oynayacağım ve Lorenzo'nun yeni iş günüyle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bay bay.